Blackbird Termal Otel ve Yalova Üniversitesi işbirliğiyle lise ve üniversite öğrencilerine yönelik iki gün boyunca süren bir işbaşı eğitim programı düzenlendi. İşbaşı eğitim programı kapsamında konuşan Yalova Üniversitesi Yalova Meslek Yüksekokulu Otel Hizmetleri Bölüm Başkanı Öğretim Görevlisi Yasin Özaslan, öğrencilerin pastacılık ve çikolata alanlarındaki becerilerini geliştirmelerini hedeflediklerini söyledi.
Yalova Üniversitesi Aşçılık Programı'nda öğretim görevlisi olarak çalışmaktayız. Bugünkü etkinliğimiz öğrencilerimizin e, aşçılık programında almış oldukları teorik ve uygulamalı eğitimlerini güçlendirmek ve zenginleştirmek bağlamında e, termal bölgesindeki otel işletmelerimizde yapmış olduğumuz iyi niyet paydaş protokolleriyle birlikte öğrencilerimizin pastacılık ve çikolata alanlarındaki becerilerini e, zenginleştirmek bağlamında bugün bir workshop, atölye çalışması etkinliği gerçekleştirdik. Öğrencilerimiz burada e, çikolata ve diğer çikolata türevleriyle ilgili yapılacak ve misafirlere ikram edilecek ürünlerin hangi aşamalarda, hangi süreçlerde nasıl üretildikleri, nasıl sunum edildikleri ve müşterilere nasıl ikram edildikleri konusunda burada güzel bir e, ve faydalı bir eğitim alacaklardır. E, ben bu etkinliğin düzenlenmesinde öncelikle Yalova Üniversitesi yönetimine, termal bölgesindeki otel yöneticilerimize ve bu etkinlikte sponsor olan pastacı firmalarımıza teşekkür ediyorum. Bu etkinlikte e, üniversite öğrencilerimizden yaklaşık otuz tane öğrencimiz e, üretime doğrudan otelin mutfağında e, katkı sağladılar. Burada pastacılık ürünlerinden birçok ürün çıkartıldı ve bugün de bunlar burada sergilenecek. Öğrencilerimizin üretmiş olduğu bugün ürünler e, birçok kişi tarafından e, tadım yapılma fırsatı bulunacak.
Workshop çalışmasına katılan Yalova Üniversitesi Aşçılık Bölümü ikinci sınıf öğrencisi Zeynep Sude Şahin ise etkinliği düzenleyenlere teşekkür etti.
Bugün e, Blackbird Otel'de gerçekleşen workshop'un lansmanına geldik. E, Arkada gördüğünüz ürünlerin hangi aşamalardan geçtiğini, e, hangi malzemelerin, hangi ekipmanların kullanıldığını uzmanlar görüşünde öğrenmeye geldik. Öncelikle bu imkanı bize sağladığı için öncelikle Blackbird Otel yönetimine ve öğretmenlerimize çok teşekkür ediyoruz. Hem burada tecrübemizi arttırmak hem de saha içinde nasıl çalışılır ve biraz da kendimizi geliştirmek için geldik.
Sunuyorum. Ürünlerimizi bir müddet sonra tadına bakın. Şimdi iki, iki kategoride size sunum yapacağız. Sütlü tatlılar ve kek mixleri. Bunların içinde renkli kek mixlerimiz de var. Yine annelerimizin evde yaptığı ev tipi brownie. Bizleri, yani ürünü tüketici, tüketen kişileri tadına bakan ve bu ürünlerin sürekliliğini sağlayan özellik onların renkli ve görsel açısından cezbetmesi.